Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle Skyblock yeni seriye başlıyoruz arkadaşlar. Arkadaşlar yanımda Alim var. Merhaba Alim. Arkadaşlar bu arada şeyde belirtmemiz gereken çok güzel küçük bir mini minnacık şeyler var. Arkadaşlar FL'ye yazıp uçabiliyorduk. Aha attı. Bir dakika. Altındaki bloğu kırarsan. Oğlum hack olduğumuz anlaşılacak lan. Çaktırma. Biz. Git. Ne diyorsun? He. Oo güzel. Süper. Arkadaşlar böyle fly yazıp uçabiliyoruz işte. Daha demin video... Al biraz bir dakika. Ne çıktı lan? Ne çıktı? Ha, iyi yapmışsın. Aslında şu demirleri falan satarak burayı toprak mı yapsaydık la? Öyle yaparız. Vallahi arkadaşlar makineden çok bir ses geliyor. Şşt, git git. Hayır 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 hayır. Arkadaşlar videoyu beğenmeyi, like atmayı ve yorum yapmayı inşallah unutmazsınız. Yorum yaparsanız çok sevinirim. Bu seri böyle mi devam etsin, böyle devam etmesin mi? Bunları söylemenizi isterim. Ay güzel, güzel, süper hem de. Süper. Lan gel lan buraya, gel gel. Oha lan çüş. Şimdi ne yapacaktım lan ben? Ne yapacaktım? Hoppa. Oğlum sana bir şey diyeceğim. Arkadaşlar galiba arkadaşımız hack. Hack misin lan? He. Oğlum bu çit nasıl yapılıyordu lan? Bir dakika ben çit bakımına bakıp ata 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 ata. Alo.
Evet arkadaşlar döndük. Daha demin bir dönüş oldu. He? Evet de ben bu çit yapımını bulamadım he. Çok uyuz oldum. Ay, acayip. Dur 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 buldum, bir dakika bir dakika bir dakika buldum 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 buldum. Buldum ya. Heh, şimdi. Şimdi benim jeton düştü. Ta, ta. Kanki. Buğday var mı buğday? Bakayım. Sandıkta da mı yok? Sandıktakini nereye soktun? Oğlum al şu kazmayla bir şeyler kasıldı ha. Allah Allah orada boş boş duruyor amına ya. Devi. Aç kapıyı. Allah Allah ya. Niye atıyorum? Belki lazım olacak o bana. Of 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 halim of. Alo. Arkadaşlar bu en son Kanka Craft'ta ceza aldı. O yüzden dolayısıyla buna biraz daha ceza kilitleyelim. Arkadaşlar ahırımızı patlattı. O videoyu ben atamadım maalesef. Ahırı patlattı. Atamadım. Bundan dolayısıyla kimse ceza aldığını görmedi. Atamadığım için de video atamadığım için de özür dilerim. Neden atamıyorum? Alo. Aha. Şşt, alo. Alo. Bana elmaslarını falan ver. Ver. Hepsini ver. Ha, ne var ne yok ver. Satacağım satacağım. Ama elmaslar dışında tabi. Demirleri satıyorum ha hepsini. Alo. Var. Var. Ne kadar var? Vallahi bakayım ben. Aha. Bakayım. Bilim satıyorum. Sattım. Sattım. Hani ben göremiyorum. Oha lan. He kanki önceden oynuyorduk ya o yüzden.
Aha. Her şey oluyor kanki. Bunlar siliniyor falan ya. Bir sürü şey iş. Bana taşları yollasana. Taşlarını.
Dur bir saniye.
Bir dakika. Tamam. Uy, ver. Şimdi Flash zamanı. Ay. Şimdi Iron Man zamanı. Tut tut tut. Kanki sen benim arkamdaki efekti görüyor musun?
Ne efekti?
Bak şimdi iyi seyret. Dur. Hangisi sen? Bak şimdi bak. Uhu. Görüyor musun? Oy. Efekt yazıp sen de alsana ondan. Çok güzel. Açık olanları alabiliyorsun sadece. Üzerinde açık yazıyor. Uy.
Nerede yazıyor?
Efekt yaz. Şey uzun çubuk bir de efekt yaz. Hani bir tane çubuk var ya.
Alihan sen bana efektten atsana.
Bir dakika arkadaşlar, yoksa şey yapmazsam video kapat. Evet arkadaşlar, yine döndüm. Ne olmuş?
Bakıyorum.
Yani ne olmuş diyorum be. Yaptın mı?
Yapacağım.
Yaptın mı? Ay güzel. Oha lan, hangi efektten aldın lan onu?
Renk efekti.
Var mı? Efekt.
Ateşte parçacıklar renk efekti.
He. Hangisi hangisi hangisi?
Kızıl taş olan.
Uhu, tamam bu süpermiş. İyi de kanki videoyu çok boşuna çektik ya. Neredeyse. Arkadaşlar nedense bu Bandicam 10 dakika çekiyor. Bilmiyorum neden olduğunu. 10 dakika çektiği nedeniyle biz de böyle is level. Arkadaşlar ister aslında biz şey yapsak güzel olur ha. Kanka Craft'ı şimdi çeksek güzel olur. Çekelim mi lan? Kanka Craft videosu da çekelim mi? Tamam hadi o zaman. Evet arkadaşlar, bu videoyu beğendiyseniz like atmayı, beğenmeyi ve yorum atmayı unutmayınız. Skyblock serimize gelmek istiyorsanız, kendinizi göründürmek istiyorsanız öncelikle bize face'inizi vereceksiniz ve sonradan arkadaşlar bu server'a kayıt olup oyuna girip bizimle oynayacaksınız. Adası olanlara yardım yapılır.
İsteyen adamıza gelebilir. Ama çok kişi almıyoruz. En fazla iki kişi. Bu arada Kanka Craft'a da gelmek isteyen varsa like atmayı, beğenmeyi ve artı bir yazmayı unutmasın. Bay bay.